Bir dur Gülayşe ya. Allah rızası için bir ağlama artık ya. Düşünüyoruz şurada.
Zıpkın. Düşünemiyorum. Sustur Gülayşe'yi.
Ya susturmaya çalışıyorum işte, susmuyor. Ya abi her defasında olmaz ya vallahi. Üstü ıslanıyor sonra mercan kızıyor.
Mercan yok.
Hadi Zıpkın. Aklım dağılıyor. Mercan'ı nasıl kurtaracağız bulamıyorum. Hadi dedim.
Bu bizim son içme suyumuz ama. Gel kız su kurbağası.
Şş, tamam. Gel.
Gel bakayım Gülayşe gel. Gel gel. Gel gel. Hasta olma bak kış günü, tamam mı? Ee, nasıl kurtaracağız mercanı?
Ev ev değil, kale mübarek. Kapıdaki adamları aşıp içeri girmemiz lazım. Ama nasıl?
Tamam. Ben adamları oyalarım. Sapanımla hepsini tek tek indiririm. Sen de aradan sıvışır mercanı kurtarırsın.
Siz gelmiyorsunuz. Ben bir köksüzü daha kaybedemem.
Biz de kaybedemeyiz. Ya adamlar seni de avlarsa?
Zıpkın ön kapıda gürültü çıkarsın. Adamlar ön kapıya gelsin, zıpkını bulamasın. Ali arka kapıdan tırmansın, mercanı kurtarsın.
Hangi arka kapı?
Kalenin arka kapısı.
Kalenin arka kapısı mı var?
Ne bileyim ben görmedim ki.
Kale, duvarlar, adamlar, burada, burada, burada. Ama burada arka kapıda kimse yok.